Boğa dolunayı olayların ve konuların hızlıca gelişeceği son gökyüzü olayımız. Artık bundan sonra gökyüzünde retrolar dönemine gireceğimiz için hayatlarımızda bazı yavaşlamalar, engeller, gecikmeler olmaya başlayabilir. O yüzden iyi değerlendirmekte fayda var bu dönemi. Dolunay videosuna geçmeden önce benimle ilk defa karşılaştıysanız hoş geldiniz. Ben Fulya. Burada her ay yaşanacak olan gökyüzü olaylarını sizlere buradan aktarıyorum. Eğer zamanın nasıl bir kaliteden geçtiğini bilirseniz ona göre hayatınızda bazı düzenlemeler yapabilirsiniz. Bu sizin için çok daha aslında avantajlı bir durum. Gökyüzüyle senkronize ilerlemek her zaman dediğim gibi bize kazandırır. Daha bilinçli adım atmanızı sağlar aslında. Eğer beni Instagram'dan takip etmek isterseniz şuraya sizler için Instagram adresimi bırakıyorum. Ayrıca benden danışmanlık almak isterseniz bana yine oradan ulaşabilirsiniz ya da mail adresinden yazabilirsiniz. Astroloji öğrencisiyseniz ve birebir benimle çalışmak isterseniz de yine bana mail yoluyla veya Instagram üzerinden de mail adresim yazabilirsiniz. Şimdi hemen videoya geçeceğim. Önce genel etkilerden bahsedeceğim. Dolunay bizlere neler getirebilirmiş bakalım. Sonrasında yükselen burçlarınıza olan genel etkilerini sizlere tabii ki aktaracağım. O zaman hazırsak başlayabiliriz. on altı Kasım'da Boğa burcunun yirmi dördüncü derecesinde bir dolunay gerçekleşecek. Biz bir Kasım'da aslında Akrep burcunda bir yeni ay yaşamıştık. Şimdi bu dolunay onun aslında tamamlanmalarını bizlere getirecektir ya da o gündemlerle alakalı bir sonuçlanma alacağız. Bu dolunay birazcık sarsıcı, şaşırtıcı ve çok hızlı gelişmeleri, uyanışları da beraberinde getiren bir dolunay. Çünkü Uranüs kavuşumunda bir dolunaydan bahsediyoruz. Boğa burcunda bir dolunay olduğu için tabii ki ilk etapta aklımıza gelenler güven, para, ekonomi, sanat, toprak, istikrar ve konfor gibi konular. Demek ki biz bu konularda hem kişisel hayatımızda hem ülke hem dünya genelinde de bazı değişimleri, belki de zorunlu değişimleri görmeye başlayacağız. Bizleri bu dolunay çok net konfor alanımızdan çıkartıyor. İstikrarlı ilerleyen şeylerin de sarsılabileceğini bu dolunayla beraber görebiliriz. Özellikle parasal konularda beklenmedik belki sıçramaları da gösterebilir. Kişisel hayatlarımızda aslında olumlu etkileri çok fazla var. Burada Uranüs etkisinden dolayı herkesin tabii ki rahatının birazcık bozulması, biraz da böyle isyankar bir enerjinin yayılıp hani bir farkındalığın gelişmesi, bir anda gelen bir olayla, bir gündemle belki bir kere daha uyanış yaşamamıza sebep olabilir. Hatta artık e, bu dolunayda biz son kez Plüto Oğlak Burcu'nda olduğu için buna son kez şahitlik edeceğiz. Sistemlerin yıkımını, yaşlı kimselerin devlet veya kurumlardaki değişimleri, belki vefat haberlerini, ani hükümet içindeki değişimleri, hatta belki koltuğuna, yerine hani çok güvenen insanların da birden gidişini, görevden alınmasını da belki görebiliriz. Parasal sistemlerle alakalı da değişimleri veya maddi konulardaki bu netleşmeyi de bu dolunay bizlere getirebilir. Şimdi dolunay etkileri öncesindeki bir hafta öncesinde başlıyor. Sonrasındaki bir haftada bu etkiler devam ediyor. Tam bu sırada Plüto son kez Oğlak Burcu'ndaki sürecine tanıklık edeceğiz. Yani sonrasında bu dolunayla ekonomik açıdan, işte maddi konularda, finansal açıdan ki bunlar daha ağırlıklı aslında bu dolunayda belirgin. Ülke ve dünyada ne oluyorsa artık o halkın bir isyanını getirecek gibi görünüyor. Hemen bu Kasım ayının ikinci yarısında bunları almaya başlarız. Çünkü inanılmaz farkındalığı yüksek bir dolunay yaşayacağız. Dediğim gibi hem kişiselde hem ülkemizde hem de dünyada olup bitenlerle alakalı bu söylediğim sadece kişisel olarak algılamayalım. Bir anda bazı kararlar tabii ki alabiliriz. Aniden işten çıkanlar, aniden bir ayrılık yaşayanlar, aniden bir özgürleşme isteği içinizden çıkabilir. Bir anda belki boşanmak isteyebilirsiniz. Artık gelmiştir o noktaya. Çünkü bizi dediğim gibi o konfor alanımız, o sıcaklıktan çıkartabilecek bir dolunay. Bunun yanı sıra hiç beklemediğimiz anda özellikle toprak ve su gruplarının bir ilişkiye başlama potansiyelinden de bahsedebiliriz. Dolunay yöneticisi Venüs'ün de Oğlak Burcu'nda olması ve Satürn'e de çok güzel bir açıları var. Ama tabii Satürn durağan ikili ilişkilerde, evlilikte belki takılı kaldığınız kişilerle tekrar görüşmenize, yeniden bir araya gelmenize, konuşma ya da böyle bazı durumların gelişmesine veya yeni birileriyle de kalıcı ve uzun süreli ilişkilere, işbirliklerine başlama potansiyeli çok çok yüksek bu dolunayda. Dolunay yöneticisi Venüs'ün Oğlak'ta olması zaten ilişki başlangıçlarında öyle ne istediği belli olmayan kişileri sizlere getirmez. Aksine ayakları yere sağlam basan kişiler karşınıza çıkar. İlişkinin arkasında da durabilecek, güvenilir kişileri sizlere getirebilir. Toksik veya hani bir gün var, yarın yok kişilerle zaten siz de bu dönem yapamayabilirsiniz. Hatta hiç o kişilere karşı da e, çekileceğinizi düşünmüyorum. Mevcut ilişkilerde de bu arada ilişkiyi bir adım öne götürmek isteyenler, hatta böyle sürpriz teklifler falan da alabilirsiniz. Aslında burada Plüto etkisi olumlu, yani önce birazcık böyle Uranüs'ten dolayı sarsılabiliriz. Sonra sağlamlaşabiliriz. Duyguları güçlendirebilir. Bizler de kırıldığımız, uyandığımız noktadan daha ileriye de sıçrayabiliriz demektir. Üç jenerasyon gezegeninde aktif bu dolunayda ben kişiselde çok güzel etkileri alabileceğimizi düşünüyorum. Sürpriz tamamlanmalar, sonuçlanmalar, beklediğiniz haberlerin gelmesi gibi şeyler söz konusu olabilir. Özellikle kariyer, evlilik, ilişkiler açısından gerçekten çok destekleyici bir dolunay. Kişi artık böyle retrolara geçmeden önce bir güzellik yapabilir. Bu kadar da olumlu aslında bazı etkileri var. Hiç beklemediğiniz anda, yani bir anda işle alakalı bir dönüş alabilirsiniz. Umudunuzu kestiğiniz birinden bir mesaj alabilirsiniz. Olmaz dediğiniz bir insanla yeniden görüşebilirsiniz. Bunlar hep aslında olumlu olasılıklar içinde yer alıyor diyebilirim. Hayatımızda, hedeflerimizde hep Geleceğe yönelik de planlar yapabilme, belki böyle ağırdan değil de hani bu dönem özellikle hızlıca ilerleme, hatta yenilenme fırsatı da bulabiliriz. Mevcut düzenimizi yıkıp yenilenmek isteyebiliriz bu dolunayla birlikte. Şimdi konfor alanından çıkmak işte bize o özgürlük duygusunu böyle çok tatlı tatlı hissettirecek bir dönem. Bazılarımızın da güvendiğim dağlara kar yağdı diyebileceği ama sonucunda gerçekten çok güçlü olacağımız bir zamana giriyoruz. Bu sıralar böyle sıra dışı işler ortaya çıkartabiliriz. Kariyerle alakalı daha fazla gündemimiz olabilir. Kimimiz işlerimizde hızlı ve ani gelişmeler olabileceğini gösteriyor. Belki kendimizden bile beklemediğimiz şeyler ortaya koyabiliriz. Esnek olalım değişen koşullara karşı lütfen. Alışkanlıkları tabii ki değiştirebiliriz. Değiştirmeye de açık olalım diyor gökyüzü. Maddi konularda bir düzenleme yapabiliriz veya maddi güvenliğimizi daha da fazla düşündüğümüz birkaç haftadan da geçebiliriz. Buna göre de işte o düzenlemelerimizi yapabiliriz. Banka işleri, gelirler, işte bütçe hesaplamaları, kendi yeteneklerimizi geliştirmek üzere yeni kararlar, işte ihtiyaçlar ortaya bu dönemde çıkabilir. Eğer böyle ilgilenmeyi sevdiğiniz bir hobiniz varsa bu sıralar böyle ona odaklanmak, farklı sıra dışı olanla ilgilenmek de bize iyi gelebilir. Hayatımızda da bazı yenilikler yapmak isteyebiliriz. Böyle stabil kalmaktan hoşlanmayacağımız ama başka bir işe, başka bir ilişkiye işte ya da başka bir yaşam yerine geçsek de yine kalıcılık ve istikrarlı olabilme şansımız bu dolunayla beraber var. Sağlık açısından biraz daha böyle boyun boğaz kısmı biraz daha hassaslaşabilir ki benim şu an öyle. Yeme içme kısmında da farklı şeyler denemek isteyebiliriz. Eğer diyet yapacaksanız da dolunay sonrasındaki günleri kullanmanızı öneriyorum. Çok daha etkili olacaktır ama dolunaya kadar da biraz iştahınız açık olacaktır. E, bu da çok normal. Şimdi Uranüs uçakları, havaalanlarını anlatıyor. Dolayısıyla yine dünyanın bir yerinde bir uçak ya da helikopter kazası görebiliriz ya da duyabiliriz. Tabii ki yer sarsıntılarını getirebilir. Neticede e, Boğa burcu toprağı anlatıyor. Yeri sarsabilir. Hatta coğrafi haritaya baktığımda ilk gördüğüm böyle Adana, Kayseri hattının daha aktif olduğunu görmüştüm. E, Uranüs'ten daha fazla etki alacağını gösteriyor bu bölgenin. Yani illa bir sarsıntı olmasına gerek yok ama sarsıcı bir gündem de oralardan çıkabilir demektir. Hani ilk aklımıza gelen deprem olmasın diye söylüyorum. E, bu şehirler ve civarındaki yerlerde görünebilir. Elektrik, elektronik aletlerle alakalı özellikle dolunay sonrasında biraz sıkıntılı dönemlere gireceğiz. Para piyasalarındaki böyle ani iniş çıkışları da tam bu dolunay civarındaki günlerde yine görebiliriz. Yükselen de Aslan Burcu son derecelerde olunca tabii ki aklımıza ilk gelen ülke ve dünya gündemindeki liderlerin biraz daha fazla konuşulabileceği, belki işte suikastı ya da sıkıntılı durumlarını duyma olasılığımız var. Sanat ya da sanatçıların yine dünyasında çok hızlı gündemleri duyabiliriz. Bir iletişim, sosyal medya, ulaşım konularında da zorlanma, engel, gecikme, iletişimde aniden bu hafta gerilmemeye çalışalım. Boğa demek doğa demek. Ee, Uranüs'le olan etkileşimde biraz tabii ki böyle elektrikli bir havayı getiriyor. Sakinleşmek için de Doğayla vakit geçirebiliriz, sakin kişilerle vakit geçirebiliriz, bu insanlarla iç içe kalabiliriz. Bu dönemde bize iyi gelecektir. Son olarak Uranüs Algol sabit yıldızıyla kavuşumda olunca olumlu anlamda böyle sanatsal konularda aslında yeteneklerimizi ortaya koyabileceğimiz bir dönemi gösteriyor. Tabii ki onuncu evdeki bir dolunay olunca daha önce de zaten size belirttiğim gibi çok önemli bir konumda, önemli konumdaki kişilerin, yönetimlerin değişimini, ani değişimlerini aslında gösterebilir demektir bu. Peki şimdi bakalım burçlarınızı nasıl etkileyecek? Önceliğiniz her zaman yükselen burcunuz olsun. Daha sonrasında güneş burcunuzu dinleyip ikisini harmanlayabilirsiniz. Koç ve yükselen koçlar boğa dolunayı sizlerin ikinci evinde meydana geliyor. Şimdi bunlar çok genel etkilerdir. Sizin kişisel haritanıza göre tabii ki dolunayın temas ettiği başka yerlere göre farklı farklı etkiler de alabilirsiniz. Lütfen bu aklınızda olsun. Şimdi sizler için tabii ki maddi konular en çok bu dolunayla beraber gündeme geliyor gibi duruyor. Bazılarınız bir anda bir işe girebilir. Bu dönemde beklediği bir yerden cevap gelebilir ve girdiğiniz yer kalıcı da olabilir. Belki uzaklar, yurt dışı, deniz aşırı yerler, önemli anlaşmalar yapabilirsiniz. Bazılarınız evlilik için adım atabilir. Bunun için de ani bir ödeme, harcama da çıkartabilirsiniz. Genel olarak zaten beklenmedik harcamalarınızın çıkabileceği bir süreç. İşten bir anda belki istifa etmek isteyebilirsiniz. Kariyerinize bir yatırım yapmak isteyebilirsiniz. Ee, yine böyle bir dolunay geliyor size. Belki ailede bir para mevzusu varsa bunun ne yöne gittiğini hani bu dönemde daha net anlayabilirsiniz. Evliyseniz belki eşinizin ortaklı kazançları, işte mirastır, bankadır, kredi çekmek ya da ev alım satım gibi gündemleriyle ilgilenebilirsiniz. Çalışıyorsanız da alacağınız maaşla alakalı bir belki yenilenme gelebilir bu süreçte. Başka yerlerden tabii ki para kazanmak için de e, kolları sıvayabilirsiniz. Aklınıza çok daha farklı fikirler de geri gelebilir. Görünüşe göre böyle maddi konular sizin için daha fazla öne çıkıyor bu dolunayla beraber. Umarım çok keyifli bir dolunay süreci geçirirsiniz. Etkileri bir hafta öncesinden başlayacak, bir hafta sonrasında da devam ediyor olacak. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Boğa ve yükselen boğalar, dolunay sizlerin birinci evinde meydana gelecek. Bunlar çok genel etkilerdir. Kişisel haritanızda tabii ki dolunayın temas ettiği başka yerler varsa farklı farklı etkiler de alabilirsiniz. Sizin dolunayınız olacak. Dolayısıyla en önemli etkiyi de aslında sizler alıyorsunuz. Dış imajınızda öncelikle böyle ani ve radikal değişiklikler yapmak isteyebilirsiniz. Bu fiziksel görünümünüz olabilir, saçlarınız olabilir vesaire ya da böyle stilinizle alakalı bir değişime girebilirsiniz. Bir şekilde hayatınızda bir ani bir değişim yaşanabilir. Bir ilişki içerisindeyseniz artık Bir değişim gerekiyorsa tabii ki ya ilişkinin formu değişir ya da belki siz artık bir bu ilişkiden e, özgürleşmek de isteyebilirsiniz. Uzaklardan, seyahat ettiğiniz bir yerden, belki sosyal medyadan vesaire hayatınıza beklemediğiniz anda biri girebilir. Bazılarınızın işte uzaklara belki taşınması, bir yer değişimi, hatta ani yurt dışı seyahatleri de ortaya çıkabilir. Taşınmalarınız da bu süreçte dediğim gibi olabilir. Hayatınızda önemli bir değişimin, ilişkilerle alakalı da bir uyanışın geldiği e, aslında çok önemli bir virajdasınız. Siz normalde böyle güvenli alanları çok seversiniz. Tabii ki konforunuzu terk etmek istemezsiniz. Ama bu dolunay birazcık o konfor alanınızı bir konuda sarsabilir, sizi tetikleyebilir. Umarım çok keyifli bir dolunay süreci geçirirsiniz, güzel değişimler yaşarsınız. Etkileri bir hafta öncesinden başlıyor, bir hafta sonrasında da devam ediyor. Lütfen bunu atlamayalım. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. İkizler ve yükselen ikizler boğa dolunayı sizlerin on ikinci evinde, yani arka planda kalan bir evinizde olacak. Şimdi bunlar çok genel etkilerdir. Sizin şahsi haritanıza göre farklı bir yere dolunayın teması sonucunda başka başka etkiler de alabilirsiniz. Lütfen bu aklınızda olsun. Bu dinleyeceğiniz çok genel etkilerdir. Öncelikle boyun, boğaz bölgenize çok dikkat etmeniz gerekiyor bu süreçte. En çabuk hastalanabilecek burçlardan bir tanesi sizsiniz. Sizin hakkınızda kim ne düşünüyor, kim ne konuşuyor bu süreçte çok rahat öğrenebilirsiniz. Hatta şaşırtıcı şeyler bile duyabilirsiniz. Güvendiğiniz bazı kimseler de tabii ki olabilir. Bu kişiler, güvendiğiniz bazı kişiler de olabilir bunlar. O yüzden herkesten her şey beklenebilir psikolojisinde olabilirsiniz. Psikoloji demişken biraz da böyle psikolojik olarak uyandığınız, sarsıldığınız bir konu, bir farkındalık oluşabilir bu dolunayla beraber. Önemli ortaklıklar yapılabilir, kalıcı da olur aslında bunlar. Deniz aşırı bir yerlere de tabii ki aniden gitme belki kararı alabilirsiniz. Operasyonlar geçirebilirsiniz veya doktor kontrolleriniz bu süreçte çıkabilir. Bu dolunayda biraz böyle kendinizle kalmak, biraz iç dünyanızda, biraz inzivada kalmak size daha iyi gelecektir. Maddi konularla alakalı da daha böyle kontrollü olmaya çalışabilirsiniz. Bir de uyku düzeninizde bazı değişimler olmaya başlayabilir. Bu dolunayın etkileri bir hafta önce başlar, bir hafta sonra sona erer. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Yengeç ve yükselen yengeçler boğa dolunayı sizlerin on birinci evinde meydana geliyor. Şimdi bunlar çok genel etkilerdir. Sizin kişisel haritanıza göre bu dolunayın temas ettiği farklı yerlere göre başka başka etkiler de alabilirsiniz. O yüzden buna göre dinleyin. Şimdi sosyal çevreniz veya arkadaşlarınızla ilişkilerinizde çok radikal değişimler olabilir. Farklı kişilerle bir araya gelebilirsiniz. Sosyal ortamınızı değiştirebilirsiniz. Değişik kalabalık gruplara dahil olabilirsiniz veya bir dostunuzla, belki dostunuzun ayrı bir şehre taşınmasından dolayı veya fikir ayrılığından dolayı aniden kopabilirsiniz de. İkili ilişkilerde aslında uzaklardan biriyle veya arkadaş çevrenizden biriyle böyle uzun süreli bir ilişkiye başlama potansiyeliniz de bu süreçte var. Sadece ilişki değil tabii, bu bir ortaklık da olabilir. Eğer zaten hayatınızda biri varsa ilişkiyi ileriye taşımak da tabii ki isteyebilirsiniz. Gelecek hedeflerinizle alakalı rotanızı değiştiriyorsunuz aslında. Planlar tabii ki bir anda değişebilir, aniden değişebilir. E, bu önümüzdeki iki hafta içerisinde bazı organizasyonlara da dahil olabilirsiniz ve burada belki tanıştıklarınızla bir işbirliği içine girebileceğinizi de gösteriyor olabilir. Kariyerden kazançlarınızda tabii ki değişimler olmaya başlayabilir. Umarım çok keyifli bir dolunay olur sizler için de. Etkileri yine bir hafta öncesinden başlar, bir hafta sonrasında da devam eder. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Aslan ve yükselen aslanlar boğa dolunayı sizlerin onuncu evinde, yani çok görünür olan bir yerde olacak. Şimdi bunlar çok genel etkiler. Kişisel haritanıza göre tabii ki dolunayın temas ettiği farklı yerlere göre başka başka etkiler de alırsınız. Şimdi bu dolunayın sizin onuncu evinizde olması bir kere etkilerinde görünür olacağını anlatıyor. Sizin için kariyer, evlilik, hayat hedeflerinizle alakalı ani ve beklenmedik bazı değişimler de söz konusu olabilir. Belki kariyerinizde, hedefinizde bir değişim yaşayacaksınız bu süreçte ve yenilikler yapmak isteyeceksiniz. Ve bazılarınız beklenmedik bir şekilde işini bırakacak. İş ilişkilerinizde aslında olumlu bir transit var. O da Dolunay'ın yöneticisi Venüs. E, tam olarak buradan geçiyor. Yani size hem iş hayatınızdan bir flört, bir ilişki getirebilir hem de ortaklı işler de verebilir. Sizi daha çok bu dolunay hani kariyer, iş konusunda e, çok fazla etkiliyor diyebilirim. Tabii ki toplum önünde daha böyle görünür olduğunuz bir süreç olduğu için belki böyle işte estetik, güzellikle alakalı bir şeyler de yaptırmak isteyebilirsiniz. Ya da sanat, moda, bunlara biraz daha eğilebilirsiniz. İşbirliklerinde böyle maddi anlamda güçlenmenize neden olabilir. Sağlam iş bağları kurmaya başlayabilirsiniz bu dolunayla birlikte. Umarım çok keyifli etkiler aldığınız bir dolunay olur. Dolunayın etkileri bir hafta öncesinde başlar, bir hafta sonrasında devam eder. Bunu atlamayalım. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Başak ve yükselen Başaklar Boğa dolunayı sizlerin dokuzuncu evinde meydana gelecek. Şimdi bunlar çok genel etkilerdir. Sizin haritanıza göre dolunayın temas ettiği farklı farklı yerlere göre bambaşka etkiler de alabilirsiniz. Lütfen bu aklınızda olsun. Bunlar dediğim gibi çok böyle hani genel etkiler. Burası tabii ki aniden yapabileceğiniz böyle seyahatleri gösteren bir ev, yolculuklarınız olabilir bu süreçte. Belki yurt dışı, işte pasaport, vize, oturum gibi işleriniz varsa planlarınızda belki ani değişiklikleri falan bu dolunay size getirebilir. Belki sanatsal bazı eğitimlere, aktivitelere, kurslara da tabii ki bu dönemde katılabilirsiniz. Eğer bekarsanız ilişkiler konusunda Şanslı olduğunuz bir dönemdesiniz. Kalıcı ve sağlam ilişkilere başlayacak burçlardan biri de aslında sizsiniz. Hayatınızda biri yoksa zaten bu dönem hayatınıza giren kişiler böyle ciddi sorumluluk sahibi kişiler olabilirler. Sosyal medya ve hukuksal konularda da böyle işleriniz olabilir. Belki ikinci kez bazılarınız nikah masasına oturacak da olabilir. Aniden bir teklif de gelebilir. Eğer çocuk konularını düşünüyorsanız da bu konularda da çok destekleyici etkiler alıyorsunuz. Uzaklardan da böyle hani şaşırtıcı, sarsıcı bir haber de duyabilirsiniz. Umarım sizler için de çok keyifli bir dolunay olur ki size olumlu açı yapıyor. Etkileri bir hafta öncesinden başlıyor, bir hafta sonrasında da devam ediyor. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı da lütfen unutmayın. Terazi ve yükselen teraziler boğa dolunayı sizlerin sekizinci evinde meydana geliyor. Bunlar tabii ki çok genel etkilerdir. Sizin şahsi haritanıza göre dolunayın temas ettiği farklı yerlere baktığımızda belki başka başka etkiler de alıyor olacaksınız. O yüzden dediğim gibi bunlar çok genel etkiler. Sizler bu dönem finansal konularda oldukça hareketli bir dönem geçireceksiniz gibi duruyor. Aslında aile içinde bir ev, gayrimenkul, alım, satım gibi işlemleriniz de olabilir. Ailedeki bir büyüğün sağlık konuları da gündeme tabii ki gelebilir. Ev içindeki dekorasyon, tadilat işleri içinde belki harcamalarınız olabilir. Psikolojinizde bazı sarsılmalar, belki güvendiğiniz işte bir yapının e, yıkılmasından kaynaklı bir süreliğine sarsılabilir. Banka, sigorta, bütçe, gelir gider işlerinizle ilgilenebilirsiniz. Daha yoğunluklu, sizin de sağlık açısından hani böyle çok boyun boğaz bölgeniz biraz daha hassaslaşabilir. Lütfen siz de dikkatli olun. Eğer evliyseniz eşinizin işinde bazı değişiklikler olmaya başlayabilir. Kendi içinizde birçok konuda belki farkındalıklar oluşabilir. Umarım çok keyifli bir dolunay süreci geçirirsiniz. Dolunayın etkileri bir hafta öncesinde başlar, bir hafta sonrasında da azalarak biter. O yüzden sadece aynı gün olarak düşünmeyin. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Akrep ve yükselen akrepler boğa dolunayı sizlerin yedinci evinde meydana geliyor. Şimdi bunlar çok genel etkilerdir. Kendi şahsi haritanıza göre dolunayın temas ettiği başka yerlerden farklı farklı etkiler de alabilirsiniz. Dediğim gibi bunlar çok genel etkilerdir. Bu sizin tabii ki danışmanlık, ikili ilişkiler, ortaklık, evlilik veya bir yer değişiminizle ilgili olabilir. Yani ani bir değişiklik getirebilir. Burada güvendiğiniz kişilerle belki yolları ayırabilirsiniz. Bu bir dostunuz da olabilir. Yeni birileriyle de beklenmedik bir e, ilişkiye başlayabilirsiniz demektir. Yakın çevrenizden bir kişi aracılığıyla veya yakın çevrenizdeki biriyle e, flört etseniz de bu size çok kalıcı ve uzun süreli bir ilişki de getirebilir. Mevcut ilişkilerde de böyle hani evlilik teklifleri veya ilişkileri ileri taşımak gibi gündemler olabilir. Bir anda böyle bir adım atılabilir karşı tarafa. Ortaklıklar da kurabilirsiniz. Yine uzun soluklu olacaktır. Bir şekilde hani ortaklık, ilişki alanınızda bir yenilik var demektir burada. Hani ani bir değişiklik, ani fikir değişikliği de olabilir. Evliyseniz eşinizin de Hayatındaki ani kararları bu dönem görebilirsiniz. Bunun haricinde beklenmedik bir yer değişimi yapabilirsiniz. Kısa seyahatleriniz olabilir, kısa bir seyahate çıkabilirsiniz. Umarım sizler için de çok keyifli bir dolunay olur ki en çok etkilenecek burçlardan birisiniz. Etkileri bir hafta öncesinde başlar, bir hafta sonrasında da devam eder. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Yay ve yükselen yaylar boğa dolunayı sizlerin altıncı evinde meydana geliyor. Bunlar çok genel etkilerdir. Sizin şahsi haritanıza göre tabii ki dolunayın temas edeceği yerlere göre farklı etkiler de alabilirsiniz. Dediğim gibi bunlar çok genel etkilerdir. Lütfen buna göre dinleyin. Sizlerin iş, sağlık, ev hayvanlarınızı ilgilendiren bir alanı tetikleyecek. Öncelikle sizler de lütfen boyun ve boğaz bölgenize çok çok dikkat edin derim. Bazılarınız aniden günlük düzeninde, rutinlerinde bazı değişikliklere gidebilir. Belki yenilikler yapabilir. Birlikte çalıştığınız kişilerden biri de bu dönemde değişebilir. Sizin de ay başında eğer mesela iş başvurularınız olduysa, bir iş görüşmesi yaptıysanız bunlarla ilgili bir tamamlanma, bir sonuçlanma yaşayabilirsiniz. İşinize bir yatırım yapmak da isteyebilirsiniz tabii ki. İlişkilerde daha değerli hissedebilirsiniz. Bazılarınız da eğer işle alakalı çok böyle kendini güvende hissetmiyorsa belki işi bırakmak isteyebilir. Ancak bu başka bir kapıyı da sizlere açabilir. Eğer bir ev hayvanınız varsa onların da belki sağlığıyla alakalı bir bakım, işte bir kontrol de yaptırabilirsiniz bu süreçte. Bu ara çok hızlı gelişmeler hayatınızda olabilir. Kazançlarınızla alakalı da değişikliklerin olabileceği bir gökyüzü var mevcutta. Umarım çok keyifli bir dolunay süreci geçirirsiniz. Bu dolunayın etkileri bu arada bir hafta öncesinde başlar, bir hafta sonrasında da devam eder. O yüzden aynı gün sadece olup bitmiyor. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Oğlak ve yükselen oğlaklar boğa dolunayı sizlerin beşinci evinde meydana geliyor. Şimdi bunlar çok genel etkilerdir. Kişisel haritanızda tabii ki dolunayın temas ettiği farklı yerlere göre başka etkiler de alabilirsiniz. O yüzden sadece bunlar olacak gibi düşünmeyin. Sizin için aşk alanınızda bir değişiklik söz konusu, bir yenilik var. Dolunay yöneticisi de zaten yükselen evinizde olacağı için bu ara hem çok dikkat çekiyorsunuz, hem gözler sizin üzerinizde, hem de aşkı, sevgiyi kendinize böyle mıknatıs gibi çekebilirsiniz. Artık ilişkilerde devam mı, tamam mı gibi bir süreciniz de olabilir mevcut bir ilişkiniz varsa. Yani ilişkilerle alakalı aslında beklenmeyeni beklemeniz gereken bir dönemden geçeceksiniz bu dolunayla beraber iki hafta içerisinde. Çok hızlı bir şekilde hayatınıza biri girerse de bu kişi çok kalıcı da olabilir. Uzun süreli bir birlikteliğe de gidebilirsiniz. Bu yüzden kimi seçeceğiniz çok önemli. Evliyseniz sürpriz bir çocuk haberi de bu sıralarda alabilirsiniz. Kendinizi sahne sanatları ve yeteneklerinize karşı daha çok geliştirebileceğiniz bir dönemden geçeceksiniz. Başlangıçlar yapabilirsiniz bunlarla ilgili de belki veya kendinizi göstermek, dikkat çekmek de isteyebilirsiniz yetenekleriniz konusunda. Ben bu dolunayın size çok iyi gelebileceğini düşünüyorum.
Umarım çok keyifli etkiler alırsınız. Bir hafta sonrası dolunayın ve bir hafta öncesi aynı şekilde çok etkili olacak. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Ve Kova ve yükselen kovalar boğa dolunayı sizlerin dördüncü evinde meydana geliyor. Şimdi bunlar çok genel etkilerdir. Sizin şahsi haritanıza göre bu dolunay farklı yerlere dokunuyorsa başka başka etkiler de alırsınız. Şimdi dolunay sizde ani bir yer değişimini, ani bir ev alım satım işlemlerinin hızlanmasına sebep olabilir. Belki bu işlemlerin hallolması, satışı gibi durumlarda söz konusu olabilir. E, aile içinde de böyle ani bir gündem gelişebilir. Bu sıralarda belki bir süreliğine, hani siz de belki kısa süreliğine bir yer değişimi yapacak olabilirsiniz. Hani o konfor alanınızdan sizi çıkartabilir. Taşınanlarınız olabilir. Tabii ki ev içi dekorasyon, tadilat, tamirat, bir değişim var evin içerisinde. Evden ya da aileden belki özgürleşme isteğiniz bu dönemde tetiklenebilir de. Dolayısıyla yaşamınızı belki değiştirmek de isteyebilirsiniz. Hayatınıza uzaklardan birileri, daha önce belki bildiğiniz biri de dahil olabilir. Uzaklara, deniz aşırı yerlere de gitmek isteyebilirsiniz bu dolunayla beraber. Aile içinde geçmişteki bir konuda aydınlanma, bir uyanış da yaşanabilir. Umarım çok keyifli etkiler aldığınız bir dolunay olur. Etkileri bir hafta öncesinde başlar, bir hafta sonrasında devam eder tabii ki. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı da lütfen unutmayın. Balık ve yükselen balıklar boğa dolunayı sizlerin üçüncü evinde meydana geliyor. Bunlar çok genel etkilerdir. Sizin kişisel haritanıza göre tabii ki o dolunayın temas ettiği farklı yerlere göre başka başka etkiler de alırsınız. Yani sadece dolunay gününde, yani sadece bu konular etkili değil. Öncelikle size çok yakın olan kardeş, kuzen, komşularınızın hayatındaki ani bazı değişimleri, haberleri duyabilirsiniz. Ani gelişen bir planla bir belki yolculuk kararı da alabilirsiniz. Kısa bir yere gidebilirsiniz. Bu ara çok yaratıcı fikirler sizin aklınıza gelebilir. Yani en yaratıcı olduğunuz dönemlerden geçiyorsunuz diyebilirim. Bunları belki not almak isteyebilirsiniz. Bekarsanız sosyal çevrenizden birileriyle flört edebilirsiniz. Veya arkadaşınız olan bir kişiyle de iletişiminizde bir aydınlanma, bir farkındalık oluşması da söz konusu. Hiç beklemediğiniz bir yakınlaşma veya ilişki de söz konusu olabilir. Bu dönem başlayan ilişkilerde aslında kalıcılık etkisi çok fazla var. Hani çok belirgin demek istediğim. Uzun süreler bu kişiyle kalabilirsiniz. Aracınızı değiştirmek için bu dolunay sizi tetikleyebilir. Yolda, trafikte lütfen hız yapmamaya çalışın. Buna özen gösterin derim. Biraz hızlı ve e, ani gelişebilecek durumlara da çok açıksınız. Zihniniz inanılmaz hareketli. Pek çok şeyi aynı anda fark edebilirsiniz. E, maddi konuları yoğun düşündüğünüzde bir dönemden geçiyorsunuz. Belki e, sosyalleşmek, arkadaşlarınızla sosyalleşmek için bir bütçe hesaplamasına gidebilirsiniz. Umarım keyifli bir dolunay olur. Etkileri bir hafta öncesinden başlar, bir hafta sonrasında da devam eder. Başka videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı lütfen unutmayın.